Ulen korona, felaketlerin en acısı, ölümlerin en kötüsü. Acavurun virüsü, mikropların deyusu. Çin'in Covid-19 puştu. Dünyaya belasın, gidenlerin kaç oldu sayısı? Ulen korona, önüne gelene bulaşıp durursun. Kimi karantinada, kiminin de canını alıp durursun. Ülen insanları evlere hapsedin de dünyada kıçını gezdirip durursun. Ülen korona, kimi dışarı çıkmıyor, risk almıyor, evde kalacak. Kimi canı sıkılıyormuş, gezecek, tozacak, dolaşacak. Yahu Allah göstermesin, bir virüs yakalanırsa ev yanmış Yahudi gaz gibi olacak. Ülen korona, dikkat edene ulaşmıyorsun, kudurup durursun. Kimini koşturup yakalayıp boğuşup durursun. Kimine hiç acımadan nefesini kesip aşağı dünyaya kalk verip durursun. Üle korona, senin adına alkışlar evden dışarı çıkmayanlara. Alkışla gecesini gündüzünü katanlara, helal olsun hayatını ortaya koyanlara, helal olsun sağlık çalışanlarına, Sağlık Bakanlığına. Ülen korona, bu millet onca zorlukları yenen bir ülke. Sen ölümcül virüssen teslim olmak niye? Sevdiklerin adına, ülkemizin hatırına evde kal Aydın, evde kal Türkiye.
Türk milleti düştükleri yerle bir edilmiştir.